Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motosiklet nasıl temizlenir bunlardan bahsedeceğim. En ince ayrıntılarına kadar anlatacağım. Benim motorum bir aydır, yaklaşık bir aydır yatıyordu. Şimdi harika bir temizlik yapacağız. Before after yapacağız. Çok güzel bir video olacak. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz. 1000 aboneye geçtik. Nice 5000'lere 10.000'lere diyelim ve videomuza geçelim.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Bugün motosiklet nasıl yıkanır videosu çekeceğiz arkadaşlar. Aşama aşama gideceğiz. Birinci aşamamız motoru ıslatmak olacak. Neden motoru ıslatacağız? Bunlardan bahsedeyim. Bu arada kusura bakmayın, biraz ses var. Bunlara aldanmayın <laughs> diyelim ve biz videoya odaklanalım. Öncelikle su tutacağız motora ki içinde bir aydır yatıyor benim motorum. Kurumuş kirleri biraz çözülsün diye önce bir su tutacağız. Daha sonra sarı güçle güzelce bir ovalayacağız arkadaşlar. Diyelim ve birinci aşamaya geçelim. İlk aşamamız dediğim gibi önce bir ıslatmak olacak. Detaylı bir temizlik yapmayacağım. Şu an kirleri çözüyoruz arkadaşlar. Yumuşatıyoruz daha doğrusu. Bu arada temizliğe başlamadan önce motorunuzun kesinlikle soğuk olması lazım. Eğer sıcak sıcak bu işlemleri yaparsanız motorunuz haşlanma dediğimiz olay olabilir. Haşlanma dediğimiz olay ise sıcaklık değişiminden dolayı genleşme faktörü araya giriyor ve motosikletlerde çatlaklar meydana geliyor ve motorunuzun bozulmasına sebep oluyor. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu kesinlikle unutmayın diyelim ve ıslatmaya devam edelim. Motoru ıslattık arkadaşlar. Şimdi motorun kirlerinden arındırmaya başlayacağız. Ben sarı güç kullanıyorum. Bezimizi ıslattık ve sarı gücü bunun üstüne sıktıktan sonra burada da püf noktası var arkadaşlar. Temiz yerden başlayacağız. Kirli yere doğru gideceğiz arkadaşlar diyelim ve hemen başlayalım. Sarı güç bu konu üzerine gerçekten çok güzel.
Evet, kaporta kısmını tamamladık. Artık daha yağlı yerlere geçeceğiz arkadaşlar. En sonunda zincir ve jant kısmını fırçayla temizleyeceğiz. Burası çok önemli. Bez sürmeyelim jant ve zincire. Çünkü yağ ve fren parçacıkları jantta ve zincirde çok biriktiği için bez oraları güzel temizlemiyor. Videoda da göreceksiniz. Tel fırçayla, plastik fırçayla daha etkili bir temizlik yapacağız. Daha sonra kuruttuktan sonra da yağlama işlemini yapıp videomuzun sonuna geleceğiz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız bu arada seviniriz arkadaşlar. Evet, şimdi bahsettiğim yerlere geçeceğiz. Ön tekerin jantıyla başlayacağız. Daha sonra zincire ve arka janta geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yakın çekim al. Fırça gerçekten çok güzel temizliyor bu konuda. Bezden daha efektif. Hemen şöyle her tarafını. Ya buraları fırçayla temizlememin sebebi arkadaşlar, fren partikülleri her fren yaptığımızda fren diski aşınıyor. Dolayısıyla buralara yapışıyor ve jantı kirli gösteriyor. O yüzden kesinlikle buraları fırçalamanızı öneriyorum. Ama fren diskine ve şuraya fazla bir şey yapmayın çünkü buralar önemli parçalar. Oraların kaygan olması frenleme yapmanızı engel olacaktır. Oralara da dikkat edin.
Uğur Bey, temizlik için ne kullanıyorsunuz?
Evet. Bebe şampuanı kullanıyorum. Bebeğim benim. <laughs>
Ne kullanıyoruz burada deterjan? Ben genelde bebek şampuanı kullanıyorum. Bebeğim benim.
Buradan da Barkın Bayoğlu'na selam söyleyelim. Allah yattığı yerde utandırmasın gerçekten. O da idolümüz. Allah rahmet eylesin diyelim ve zincire geçelim.
Evet, ikinci aşamayı da tamamladık. Sıra üçüncü aşamada. Üçüncü aşamada tazikli suyla durulama işlemini yapacağız arkadaşlar. Burada da önemli bilgiler vereceğim. Kesinlikle ekrana sert bir şekilde tutmamaya çalışalım. Ondan sonra radyatör kısmına da çok fazla tazikli su koymamaya çalışalım arkadaşlar. Bunun dışında yerler kaygan, dikkat etmenizi öneriyorum. Hadi geçelim artık üçüncü aşamamıza. Evet, motorumuzu yıkadık arkadaşlar. Şimdi kurulama zamanı. Kurulamayı güneşte yapmayın çünkü su lekesi falan kalabiliyor. Bunun dışında her tarafı istediğiniz gibi silebilirsiniz. Hemen başlayalım şöyle. Aynaları silelim. Burada herkes istediği bezi kullanabilir. Fiber bezler de var. Onları da kullanabilirsiniz. Eski tişört de kullanabilirsiniz. Kişiye bağlı. Evet, motorumuzu yıkadık. Şimdi zincir yağını yapacağız, yağlayacağız. Daha sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim diyelim ve yağlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, temizlik işlerimiz bitti. Artık zincirin yağın bakımını yapacağız, yağ bakımını yapacağız ve artık videomuzun sonuna geleceğiz. Siz motorun zincir bakımı yağını kullanabilirsiniz ama ben de o şu an elimde olmadığı için motor yağı kullanacağım. Çok az bir şey süreceğim, fırçayla süreceğim. Ama dediğim gibi siz zincir yağ bakımı setini kullanırsanız daha güzel olur diyelim.
Çok sürmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü bu akışkan bir yağ olduğu için bunu da kullanabilirsiniz ama sprey kullanırsanız hem yapışkanlık açısından daha iyi olur ama şu an dediğim gibi elimde olmadığı için ben bunu kullanıyorum. Ha, bu da işimizi görüyor aslında. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi biraz gaz vereceğim fazla yağ atması için. Daha sonra sürüşe geçeceğiz ama sürüşe geçmeden önce kesinlikle yıkadığınız motorun frenlerini yavaş bir şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bazen kilitlenebiliyor. Abiye de verelim, o da kullansın. Kilitlenebiliyor arkadaşlar diyelim ve artık videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu dediğim gibi beğenirseniz çok mutlu edersiniz bizi. Gerçekten emek veriyoruz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımızda 1000 abone oldu. Nice 5000'lere 10.000'lere diyelim ve başka maceralarda görüşmek dileğiyle.